Çok da özgüven iyi değil. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Bir defa
Anlaşamadık, yani kaçtık evden.
Allah Allah, demin.
Mazi seni kalbimden gerçeksin nazını. Huzur ver ne rahat. Benim kalbim taş değil.
SMA'ya gelebilmem için desteklerinize ihtiyacım var. Koyulmuş. 6 kişilik bir ailenin sonuncu minik
Uzun zamandır HobiFest'te, Antalya Büyükşehir'in düzenlemiş olduğu HobiFest'e katılıyorum. Altın Portakal'a da kortej içinde katılıyoruz. 1950 model bir aracım var. Çok ilgi görüyor. Askeri konulara hakim bir araç olarak düzenledik. Üstünde uçak savarı, romorku, gerekli aksesuarların tümü üzerinde. Severek yaptığımız bir hobi bizim için.
Büyükşehir'in de buna düzenlemesi, hobi festivali olarak katılması, bizleri davet etmesi çok güzel. Her sene elimizden geldiğince katılıyoruz. Aracım 1950 model Amerikan Willys Jeep. Biz bunu aldığımızda atıl vaziyetteydi. Bir yıllık bir emek harcadıktan sonra gayet güzel bir şekilde yaptık. Günlük kullanıyoruz. Sabah işe, akşam eve. Günlük aktif kullandığımız, tüm muayenesi, sigortası yapılmış, trafiğe çıkmasına uygun bir şekilde kullanıyoruz. Severek yaptığımız bir hobi. Evlat gibi de bir bağ kurduk, seviyoruz. Klasik arabalar zaten bizim için çok değerli araçlar. Burada da halkımızla birlikte olmayı çok hoşumuza gidiyor. İç içeyiz. Aracımızı sergiliyoruz. Çok meraklısı var, çok fotoğraf çekilmek isteyenler var. Çocuklar çok seviyorlar. Bu Antalya Büyükşehir'e de bu düzenlemenin içinde bizlere de katkı sağladığı için teşekkür ederiz. Çok güzel geçiyor. Burada olmaktan zevk duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Bekleyelim.